Özellikle bu ıspanağımız kendi suyuyla pişecek. Onun için kapağını kapatıyoruz. Kaynamaya alıyoruz. Evet, ıspanağımız kavruldu. Şimdi tuzunu atacağım. Karabiberini atıyorum. İsteğe bağlı tabii, her zamanki gibi. Pul biberini atıyorum ve iyice karıştırıp yumurtamı kırıp kapatacağım. Evet, yumurtamı kırıyorum. Bir adet buraya yine maşallah çift sarılı geldi yumurtam. Bir adet de şuraya kırıyorum. Bu yemeğim yine en az dört kişiyi doyuracak şekilde hafif şöyle bir irmik tuz atıyorum. Yumurtaları pişene kadar kapatıyorum.
Evet.
Ispanak kavurmamız pişti. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Şöyle. Üzerine azıcık bir pul biber atacağım. Şöyle şık görünsün.